Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Dükkanda ücretsiz bir şey var. Kesin yine şeydir. on beş altı. Neyse girelim bakalım ne var. Abi zaten benim umudum yok ki. Neyse girelim. Ama umudum yok ama bir şey söyleyeyim. Ah, sesi de açayım. Oha! kırk iki star hediyesi yedi mega kutu. Oha arkadaşlar. kırk iki star hediyesi yedi kutu. Arkadaşlar bugün sadece <laughs> açılış videosu yapacağız. kırk iki star hediyesi tek açacağız arkadaşlar. Hadi ya Allah bismillah. Ve efsanevi çıkarırız inşallah. Amin. Abi. Ya abi bana bir şey çıkmıyor. Sen tıkla. Sen güzel yaparsın. Ya. Ya sen de yine yap. Ya arkadaşlar çok kötü şeyler çıkıyor ya. Ha, ben böyle hayal etmedim ama. Neyse. Bir şey olmaz. Daha bir tane efsanevi ver Allah aşkına.
İyi bu.
Rosa istiyorum. Rosa istemiştim ve Rosa geldi.
Oo.
Rosa.
Bence sıra çıkar.
Sen çıkar.
Ben kötü çıkarım ama.
Bir tane.
Abi.
Ya aç.
Ama bazı şeyler yapabilirim ya.
Arkadaşlar. Ya niye gizemli olmuyorsun?
Güzel bir efsane alamadık be.
Ya bir efsanevi istiyorum. Bir tane gizemli. Ya. Ben taktiği çözdüm.
İyi bu.
Epic'ten hiçbir şey gelmez ki baba. Koş.
Tamam, bir C P çıkarttım.
Arkadaşlar çok kötü şeyler. Ya niye gizemli olmuyorsun? Al sen aç.
Kaç tane açtık ben size?
Aç aç bir iki tane aç. Arkadaşlar kardeşim de açacak. Aç. Ya.
Abi bu efsane çıkardım ama ya.
Ben tak. Bas.
Önceler gelmiş. Kızım saçma olmaz ki.
Ya totem nasıl yaptın?
Ben açayım.
Bir dakika arkadaşlar ablamı aç. Abla hemen, hemen aç bunu. Aç. Tıkla.
Tıklayamazsın gelmişsin adını.
Doğru. Ya Ender ne yapıyorsun arkadaşlar?
Ben açayım.
Ben
Ama tamam bunu en sonunda.
Ya niye gizemli olmuyor ya?
Yüz altın, yüz altın artık yani sıkıldım.
Gizemli istiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey...
Altın çıkıyor. Ben altından ama altın da yani ben altın değildir.
Oh, ya yeter işte bunu bana vereceksin. İşte senden istediğim şey bu. Tıkla. Ya yeter ha!
Olabilir. Tamam.
Ya sprey ben ne yapayım?
Bir şey dersen eser falan çıkarabiliriz ama yani.
İnşallah. Ya ben oynamayacağım. Bırak. Bak.
Olabilir. E, güzelden güzel çıkıyor zaman çıkardı. Acaba annem gelince ben de açsam. Bakalım bana ne çıkacak merak ediyorum. Heh, bu iyi.
Ya Epic nasıl olabilir ya?
Yüz altın o. En azından bir karakter falan çıkar diye düşünüyorum.
Hayır.
Hadi.
Şey karakterlerini alsın da.
Ya.
Ya bitmiyor da sıkıntı şey efsanevi vermiyor. Abi fakir. Supercell.
Hah. Ya. Bizden çıkarabilirdik ama.
Bak Supercell. Sinirleniyorum.
Hadi. Oh.
Legendary işte. Supercell. Supercell sesimi duydu. Gözümü kapatıyorum.
Ya.
Ya ne yapayım ben yıldız gücünü? Aa!
Ama artık iyi gidiyoruz bence bana göre.
Oynamıyorum lan. Ya bir tane efsaneviden bir şey çıkmaz mı? Ya öyle olmaz. Arkadaşlar taktiği çözüm göz.
Aa ben, ben kendim bilmiyorum.
Bir dakika.
Al.
Altı. Ne oldu lan?
Ya bitti.
Aa bitti.
Bu kadar mıydı? Ya ben yakıtı da çeviririz istersen.
Hayır. Açalım ya sizin için.
Açalım. Bence de açalım ama benim şeyim kanalım olmadığı için takipçilerim yapamıyorum.
Abi niye bitti?
Ya, Mega'da işte şans alabiliriz belki.
Oh, Bismillah arkadaşlar. İnşallah bak şu dört yüz lira değil de beleşe gelir inşallah. Mega kutular biraz nadir ondan da.
Soldur.
Bunun ekran fotosunu alsan ekran kaydı. Alabilir misin?
Aa.
Yok ya.
sekiz.
sekiz. sekiz.
Parlayacak bakalım. Peşte parladı. Acaba ne çıktı?
Ya abi de parlıyor.
Aa. Bir daha parlıyor. Yo.
Aa, çok güzel kostümler.
Frank'in kostümü çıktı. Ben bu kostümü sevmiştim.
Abi çok güzel çok güzel şeyler.
Ama bence bu güzel çıktı ben bana göre.
Al sen de bir tane aç.
Sen. Ben şu gözler.
Göze tıkla, gözler çok kapanıyor.
Üç.
Bir şey olmaz.
Neyse. Ama bak bu, bu güzel.
Aa rozet.
Bu rozeti hep istemişimdir. Ya abi kesin bir şey gelecek.
Altı. Kesin. Bence iki de parlayacak. O dörde parladı işte.
Eş! Bir daha parlıyor.
Oha!
Bir daha parlıyor.
Evet.
Eş çok severim.
Ya ben de istiyordum. Berli. Bir daha parlıyor.
Bir daha parlıyor. Bak. Brokoli.
Brock yine parlıyor.
Oha.
Böyle şans denemiyor.
Yazlıkçı zisi geldi.
Aga be tamam ama iyi bence. Kostümler çıktı, karakter çıktı.
Al sen de. Ya efsanevi çıkardan çok seni severim.
Ay ay
Göz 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 göz.
yedi.
Arkadaşlar neyse herkes göze tıklasın. Parlayacak.
Parladı.
Aç aç.
Ben şuradaki güzel parlamak istiyorum.
Na.
Nani.
Nani.
Bir daha parlıyor.
Çok istiyorum.
Bir daha parlıyor.
Ya arkadaşlar çok şanslıyım.
Bir daha. Ben çıkardım bunu. Şimdi tıklıyorum.
Aa çok kötü bu.
Hayır çok iyi bence bana göre.
Üzdü. Hayır.
Ay bir de parlamıyor.
Üzdü. Neyse üzdü.
Ama bir daha çıkardım bunu.
Çok güzel kostümler çıktı.
Nani çıktı, ben ona inanmıyorum. Ben Nani çok seviyordum. Kaçtı. Parlamıyor. Bir de parlasın bari.
Ah.
Bitti mi acaba?
Hayır.
Bence dördüncü bu.
Hadi hadi. Hadi aç aç. Kaç?
Dört.
Dört. Bir şey olmaz.
Hadi.
Sonunda şansımızı gördük biraz. Ama
Nani çıktı ya, bence Mega Kutu daha çok şanslı olduk. Çünkü karakter çıkmadı hiçbir şeyle. Yani orası çıktı ama yani.
niye parlamadı?
Tamam. Ya bu, bu son şeyler neler dedi galiba. Bitti mi acaba?
Bitti. Ya bitti arkadaşlar.
Bence karakterler bir şey var yine.
Arkadaşlar bugünkü bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.